Sen yapabileceğimizi düşünüyor musun? Kaçabilecek miyiz?
Evet Tanuca, buradan çıkacağız. Ve eğer dışarı çıkmazsak birlikte öleceğiz.
Ölmek istemiyorum. Yaşamak istiyorum. Seninle yaşamak istiyorum. Seni yeni buldum. Aşkımı yeni kazandım. Yaşamak istiyorum. Ve Natasha da <laughs> babasına kavuştu. Bir aileye kavuştu. Ben yaşamak istiyorum.
Evet, evet. Bize bir şey olmayacak.
Neden bana kızıp gittin?
Ben ne zaman sinirlendim? Sadece dışarı çıktım.
Bana kızdın ve gittin.
Kızgın değildim. Sadece dışarı çıktım. Kızgın olsaydım neden seni kurtarmaya geleyim?
Çünkü beni seviyorsun.
Olamaz, bu yangın sürekli yayılıyor.
Evet.
Ne yapacağız? Hey Manfred!
Evet baba, ne oldu?
İtfaiyenin neden hala gelmediğini öğren.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Ara şunları. Neredeler?
Bir dakika. Alo. Alo, ben Bedi evinden arıyorum. Neden hala gelmediniz? Yangın sürekli yayılmaya devam ediyor. Ne? Ne?
Ne oldu? Ne oldu? Manfred!
Nereye gidiyorsun?
Baba, bak trafikte kalmışlar baba. Geç kalacaklar. Lütfen bırakın gireyim.
İçeri girersen ne yapacaksın?
Lütfen bırakın. Lütfen baba. Bırak.
Şuna bak, çok fazla ateş var.
Bırak baba, gireyim lütfen. Yengemi ve abimi kurtarmak istiyorum.
Giremezsin oraya.
Lütfen bırak.
Hey, hey, hey Manfred!
Lütfen bırakın beni. Bırakın.
Deli misin sen? Bu ateşi söndürebilir misin? Seni aptal, yanacaksın. Bak dinle, Rishi ve Tanuca'ya hiçbir şey olmayacak. Tanrı onları koruyacaktır. Sen lütfen sakin ol.
Tanuca dikkatli ol. Dikkat.
Rishi dur.
Dikkat Tanuca. Hiçbir şey olmayacak. İşte. İyi misin sen?
Rishi, daha fazla gidemeyeceğim.
Hayır Tanuca. Yakında çıkacağız.
Hayır Rishi, yapamam.
Tanuca, Tanuca.
Rishi, kurtar beni, ölmek istemiyorum.
Evet. Sana bir şey olmayacak, tamam mı?
Seninle yaşamak istiyorum.
Tanuca, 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 Tanuca. Tanuca, aç gözlerini. Tanuca. Tanuca aç gözlerini. Tanuca gözlerini aç. Tanuca.
Tanuca aç gözlerini Tanuca. Hadi gözlerini aç. Kalk bakayım. Hadi kalk.
Yo olamaz.
Evet, sonunda itfaiye geldi işte.
Olamaz. Olamaz.
Çabuk olun, çabuk olun hadi.
Hızlı olun. Hadi acele edin.
Hadi.
İçeride kaç kişi var?
İki kişi var, torunum ve gelinim, acele edin.
Hadi ilerleyin.
Çabuk olun.
Ölmek istemiyorum. Yaşamak istiyorum. Seninle yaşamak istiyorum.
Hikayemiz daha yeni başladı. Böyle bitemez Tanuca. İzin veremem. Seni kurtaracağım. Ben de seninle yaşamak istiyorum Tanuca.
Kimse var mı? Hadi etrafı arayın.
Kimse var mı?
Hadi. Siz o tarafa bakın. Ey sen, buraya gel. Onları bulduk.
Çabuk sedyeyi getirin.
Hala hayattalar.
Çabuk onları buradan çıkarın. Acele edin hadi. Daha hızlı.
Hadi hızlı olun.
Bir dakika dur bekleyin.
Geldiler.
Manfred, Manfred, Manfred.
Ne oldu?
Geldiler.
Manfred gel,
Geldiler.
Ne var?
gel. Ne oldu onlara söyle.
Getirin.
Ne oldu Rishi?
İyiler mi?
Dikkatli olun.
Rishi,
Getirin
Gel.
Rishi.
buraya. Rishi.
Rishi.
Duman solumuşlar, kenara çekilin.
Abi.
Endişelenmeyin. Tehlikede değiller. Onlara hiçbir şey olmadı. Onları güvenli bir yere götürün ve dumandan uzak tutun, tamam mı?
Şöyle yapalım. İkisini de bizim eve götürelim. Daha iyi olur. Şu an bu halde evde kalamazlar. Hadi götürelim onları bir an önce.
Evet Manfred, ikisini de onların evine götür. Biz de geleceğiz.
Tamam.
Acele et oğlum, acele et.
Tamam, tamam. Tamam babaanne, merak etme.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.